Gönül Dostu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz daha uzak ayrı bir yere geldik arkadaşlar. Eskiden ben buraya çok gelirdim. Buraya geldik arkadaşlar. Eski çiftlikler var arkadaşlar burada. Bir burayı anayım dedim. Arkadaşlar bir yad edelim dedim. Buraya ne zamandır gelmiyordum ben. Şimdi arkadaşlar oltalarımızı buraya atacağız. Saatimiz 9 arkadaşlar. 5.30-6'ya kadar falan buradayız herhalde. Buraları kırparım, dert değilmiş. Bu ne ya? Arkadaşlar evet, oltalarımızı attık. Ateşimizi yakacağız şimdi. Ateş yakma hazırlıklarını yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar evet, çayımızı koyacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Saatimiz 10'a doğru geliyor arkadaşlar. 10 olmadı daha tam. Bakalım arkadaşlar. Ne yapacağız? 3 tane olta attı şimdi arkadaşlar. Öyle ateşle uğraşalım dedik. Ateşten sonra bir iki tane daha atacağım. Atabilirim belki. Belki de atmam. Belli değil. Duruma göre. Şimdi bir 3 tane attım. Deniyorum arkadaşlar. Mesut, çok çay içer misin? Video açık olsun, önemli değil.
İçerim.
Tamam. Tamam, biraz daha su. Ya bura içilir değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar bu oltamıza bir vuruş oldu. Tınladı arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Ucunda oynuyor oynuyor. Dalga da var. Rüzgar da var bugün ama balık da var. Ucunda şu an oynuyor. Artık takıldı mı? Vurdu. Hala etrafında mı geziyor yemin veyahut da küçük balık takıldı, çok bariz oynatamıyor mu? Bakacağız arkadaşlar. Biz geri ateşimizin başına gidelim. Çayımızı yapalım. Arkadaşlar Ateşle uğraşıyorduk, çayımızı içiyorduk. Tam o ara öğle yemeğiyle ilgili konuşurken ne zaman yapalım, ateşi nasıl yakalım falan derken arkadaşlar çana bir vurdu. Zili içine çekti arkadaşlar. Zil kayboldu yani zili. Zil, ooo zil daha şuradan geliyor o.
Demek ki çok büyük.
Arkadaşlar büyük balığa benziyor. Hiç vurma öttürme falan yok arkadaşlar. Direkt aldı götürdü. Heh. İyi çekiyor musun? Görüyor musun çektiğini?
Evet.
Tamam. Ya biraz kayalar da var. İnşallah kayaya takılmaz ya. Yok geliyor geliyor da. Allah'ım nasip et ya Rabbim. Allah'ım nasip et ya Rabbim. Daha balığı göremedik arkadaşlar. Ben göremedim. Evet. Bir vuruyor var ya. Nerede bu balık ya? Evet. Çok mu büyük la bu? Ben balığı daha göremedim. Sen gördün mü?
Göremedim ben de.
Gezdiriyor arkadaşlar. Gezdirecek. Arkadaşlar büyük balık. Büyük büyük de gezdirecek. Belli yani gelmiyor, gezdirecek bu. Evet. Lan nerede bu balık ya? Ha gördüm arkadaşlar balığımızı. Maşallah. Sübhanallah.
Supreno.
Aynalı.
Vay.
Mesut bunu al hakikaten.
Ey maşallah. Ey maşallah. Allah'ım sana hamdolsun ya. Vallahi bak ya.
Kaçmasın, kaç.
Arkadaşlar aynalı. Ey maşallah. Ya işte günün anlam ve önemi ya. Arkadaşlar evet. Çok güzel bir balık tuttuk arkadaşlar. Arkadaşlar bu meraya zaten büyük balık çıkacak niyetiyle geldim. Bu meradan umudum vardı arkadaşlarım. Aldık arkadaşlar hamdolsun. 4800 ile 5400 arası bir balık. Yani tabi tam tartı olmadığı için bir şey diyemiyoruz. Harikaydı arkadaşlar. Saat 11 gibi geldi bu balık. Şimdi oltayı atacağım. Biz çayımızı içmeye devam edeceğiz.
Bak şöyle yapalım daha büyüyor.
Arkadaşlar yine vuruyor aynı oltaya.
Oraya mı çıkamıyorsun? Oraya mı orada kayar. O zaman orada kal. İstersen biraz
Vuruyor.
o zaman akşama kadar buradasınız. Akşam balığını alırız, ondan sonra gidelim.
Aynen.
Solucan mı?
Küspe abi.
Süper. Çekiyor. Çekiyor.
Evet arkadaşlar. Aynı yere büyük balık aldığımız aynı yere attık arkadaşlar. Yine orada oynamalar var, bir şeyler var. Arkadaşlar az önce attığım olta, balık gelen olta. Yine vuruyor arkadaşlar. Var. Bir o kadar daha geliyormuş. <laughs>
Ne oldu, var mı?
Gel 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 bak. Gel gel. Evet. Tamam, bir sürü gelecek.
Mesut o kadar büyük değil de az o kadar.
Kalın ucuna çekti. Burada gel. Gel gel.
Canım iplere takılıp düşersin ha.
O geliyor, geliyor. Bak. Bak çekiyor. Öyle deme. Bakın mı?
Geliyor geliyor, balık getiriyor ama.
Geliyor tamam. Bak balık geliyor. Bak bak.
Üf, ne güzel zıpladı.
Çok güzel bir balık bak.
Üf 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 üf. İçeriye kadar.
Bak balığa bak, balığa bak.
Mesut bu da fena değil ya.
Balığa bak.
Ne kadar kocaman.
Evet. Kocaman bir balık.
Ne doğru değil mi?
Evet.
Baba. Bak.
O da renkli karşı. Gel burada toplayalım.
Ne çabuk saat geçiyor değil mi?
Evet. Arkadaşlar saat 12. Vuruş var, balık var. Güzel geçiyor arkadaşlar. Çayımızı içiyoruz. Çayımızı da bitirdik. Çay çok güzeldi arkadaşlar bu arada. Su gibi çektik vallahi çayı. Arkadaşlar bu oltamızda da sabahtan beri tıngırtı var. Bunu çeken de kurtulak ya. Herhalde küçük balık arkadaşlar. Var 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 da herhalde.
Ya. Büyük balık da. Ne yok abi?
Boş.
Arkadaşlar bu balıkla birlikte bunda vardı. Bu bir yere takılır gibi oldu. Ben artık oltayı kurtarma adına balığa özenmedim arkadaşlar. Balığı geçtim. Oltamız geldi. Ya öyle bir 500 gram gibi de vardı sanki arkadaşlar. Saatimiz 12-12.30 gibi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Saatimiz 1'e doğru geliyor arkadaşlar. Rüzgar biraz şiddetini artırdı. Dalga çıktı. Şimdi yine durdu biraz da. Az önce biraz daha fazlaydı arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, bekliyoruz. Günümüz güzel geçiyor hamdolsun.
Attım.
Kaç taneydi?
3 tane. İkisi aynı zaten.
Değil mi?
Ben biraz yürüyeceğim böyle.
Arkadaşlar öyle gölgeliğimizi yaptık arkadaşlar da daha
Benim adayım yok ki.
oranın altına girip oturtacak sıcak olmadı arkadaşlar. Yani serin geçiyor. Şöyle yaptık da gölgeliğimizi. Buranın altına girecek kadar daha kötü etmedi bizi sıcak. Şöyle yaptık dostlarım. İşte hiç yoktan iyidir yani, çok bir sıcak basarsa hani geç otur. Güzel değnekler yok arkadaşlar. Güzel değnekler olsa da iyi oturacak zemin yok. Bununla böyle idare edeceğiz. Şimdilik yani daha bunun altına kaçmaya da gerek olmadı. O kadar bir sıcak yok. Bakalım arkadaşlar. Zaten esintili yani güzel bir hava var arkadaşlar. Şunları da gördük arkadaşlar. Sabah biz tam buraya dönüşü yaptık, iniyorduk. Onlar geldiler botlarıyla karşıya doğru bir yere geçtiler arkadaşlar. Eskiden biz de yapardık ya. Botla karşıya açıldılar. Belli bir noktaları vardır. Onlar da oraya gittiler arkadaşlar. Şimdi dönüşte onlara da denk gelirsek soracağım. Acaba balık aldılar mı? Bakalım arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Oturuyoruz. Devam. Saatimiz 3'e geliyor arkadaşlar. Şimdi ateşimizi yaktık. Bir şeyler yiyeceğiz arkadaşlar. Bir çay daha demleyip içeceğiz. Büyük balıklar burada var.
Var var.
Da siz alabalığa gelmişsiniz. Sazan çıkmış. Yine balık heyecanı yaşatmış ya.
Ya yine boş döndüler.
Şu 6 kilo var mıdır?
Valla Denizhan abi tartıyor. Hepsini bak şimdi birleştirir tartar. O ikisi kaç kilo gelir? 10 kilo gelir mi?
İkisi gelir.
Ya benim orada 5-6 kilo vardır ya.
Vardır ha.
Arkadaşlar evet. Saatimiz 5 oldu arkadaşlar. En son ateşimizi yaktık demiştik. Yemeğimizi de yedik arkadaşlar. Çayımızı içiyoruz. Bir yarım saate falan herhalde toplanacağız arkadaşlar. Gideceğiz artık. İki tane geldi arkadaşlar. Bir de ilk başta bir küçük balık vuruşuydu herhalde. O vuruş vardı. Daha bir şey yok arkadaşlar. Botla gelen kişiler vardı. Karşıya geçmişlerdi. Onlar da bizim tuttuğumuz gibi bir tane tutmuş. Onun 1,5-2 kilo büyüğünü tutmuş. Birkaç tane de ufak 1,5-2 kiloluk vardı yanlarında arkadaşlar. Onlar da onu tutmuş. Son yarım saat, bir saat içindeyiz arkadaşlar artık. Arkadaşlar sabah 11'de aldığımız balığımız vardı. Sonra bir tane 1,5-2 kilomuz vardı. O büyük balığı tuttuktan sonra artık biz de arkadaşlar çok hani özenmedik. Hiç tutmamış kadar. İlgilenmedik oltalarla falan. Saatimiz şu an 6-6.30 gibi. Artık gidiyoruz arkadaşlar. O balığı da geri salacaktık. Arkadaşımız ısrar etti. Bana ver dedi. Ona verdik arkadaşlar balığımızı. Onun hatırına salmadık. Kendinize iyi bakın. Gönül dostunuz hepinize esenlikler diliyor. İnsan gibi avlananlara tabi. Vicdanlı olanlara, çok bırakmayanlara rastgele.